Arkadaşlar şimdi ee, çok kısa <laughs> bir, bir, ee, bir, bir videoyu kısa yapıp bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim e, Virplay hesabımın kapatıldığı bir video var arkadaşlar. Onu onu biri çalmış. Onu çaldığı kişiyi gösterdim öbür videoda. Ben onu sildim arkadaşlar. Ömer ne yaptın videona deyip arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Videoyu silmek zorunda kaldım. <laughs> Videomuzu yorum yazan kişi, videomu çalan kişi videoyu görmüş arkadaşlar. Bu, o bana aboneymiş. Hem bana hem bana abone oluyor hem de videomu çalıyor arkadaşlar. Gelin bakın size göstermek istiyorum. Ee, ben ona abone, bana aboneymiş zaten. Bakın. O çocuk videoyu görmüş, hatta benimle alakalı video atmış arkadaşlar. Bakın şimdilik. Arkadaşlar şimdi sizce kim haklı? Şimdi ee, gelin.
Selamun aleyküm. Gene beni bir kişi gene benim bir videomu çalmış. Hem
Kesinlikle yalan arkadaşlar. Bakın kesinlikle yalan. Buralara geçin. Orada kendi videosunu gösteriyor. Bak.
videomu çalıyor. Aslında ben nasıl olacağını biliyorum. Evet arkadaşlar, bunu izledik. Şimdi diğer aboneliklere girdim. Ben buna
Ha bak bana aboneymiş. Anasını satayım, bir de videomu, videomu çalıyor, bana suç atıyor.
abone olmuştum. Bak.
Arkadaşlar benim ee, birisi benim videomu arkadaşlar benim lan benim videomu birisi çalmış.
Bakın arasında ne farklar var. Sizce kim haklı arkadaşlar?
Hangi video size göstereyim mi arkadaşlar? Birisi benim short videomu çalmış. Bakın. Arkadaşlar bu videom çalındı. Şimdi size hangi kanal olduğunu göstereceğim. Bak bu.
Evet bak. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın bu kanal benim videomu çaldı.
Bakın bu videoların bakın.
Buraya kadarmış benim orijinaline bak. Arkadaşlar Kur'an çarpsın bakın. Videomu çalmış şu bakın.
Bak.
Bile hesabım bağlandı buraya kadarmış. Arkadaşlar videomu çalmış resmen.
Arkadaşlar asıl bunun abonesinden çıkın. Abone olanları söylüyorum. Bunun asıl abonesinden çıkın. Geliyor aynı videoyu benim herkes videomu çalıyor. Farkında değilsin. Asıl bunun abonesinden direkt çıkın. Yorumlara yazın. Selamun aleyküm.
Şimdi yorumlara bakalım arkadaşlar.
Gene beni
Yorumlarda ne demiş biliyor musun? Bana ne diyecek? Şimdi sen görürsün videoyu çekince.
Anam short videosu. Arkadaşlar neyse bu video bu kadar. Ee, size bak o şerefsizi gösterdim. Lan videoyu video kendi videomu çal, çalmış. Arkadaşlar kendi videosunu kendi videosunu çalmış, kendi videosunu. Lan oğlum video short video short videosu olsun dedik lan. Uzun video olacak maalesef. Neyse. Küçük böyle kısa bir video yaptım arkadaşlar size bildirmek için. Ba yorumlarda ba bana ne diyecek yazmış. Merak etme, videodan görürsün. Şimdi arkadaşlar bakın ben size şimdi diyeyim. İlk WePlay hesabım ban yediği gün ben o videoyu hemen attım. Yani bir iki saat sonra attım o videoyu. Sonra bu Kahraman Deniz'in garezi var mıydı? Ha evet. Bu, bu şarkı şeyde kullanıyordu. Narin'in ölümünde, bu altı Şubat depreminde falan kullanı, kullanılabilen bir şarkıydı. Yani deprem şarkısını kullandım ben de arkadaşlar. Ee, ben de deprem şarkısını kullandım. Ee, deprem şarkısını kullandım ben de arkadaşlar. O üzüntü bir şarkı diye. Ben de onu kullandım. Sonra da da arkadaşlar bir sürü yalan uydurmuş. Yok kardeşim attı, ben Kur'an kursundaydım. Sakınlıkla inanmayın arkadaşlar. Bakın sakın. Oğlum bu kamera uyandırmak için falan diyor arkadaşlar. Durun, Instagram'ın kamerasına geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu Instagram'ın kamerasına geçtim. Çünkü orada uyandırma şeyi var. Neyse boş verin. Ee, arkadaşlar şimdi tamam ee, tamam bu o videoyu zaten videoyu ilk kim atan o videonun o, o videonun orijinali benim zaten. Buraya kadarmışı çalmış. Sonra alta Willplay'den ban yedim yazmış. Ben WePlay hesabım ba- banlandı yazmış. Ama benim benim video çalmadı. Başlıkta bir sıkıntı yok. Bakın başlıkta artık WePlay bitti yazıyordu. Şimdi bak nasıl yapmış biliyor musun? Gitmiş arkadaşlar bu. Ee, bu gitmiş arkadaşlar. Yani videomu yani videomu çalıp benimki durun benimki durun göstereyim arkadaşlar. Şimdi benim bakın benim benim o video attığım şey, bir dakika bildirim gelmiş. He, neyse boş verin. Bakın geliyorum buraya. Bakın. Şimdi bak ben bu videoyu neredeydi o video? Ha. Bak ben bu videoyu ne zaman paylaşmışım? otuz Mayıs günü. Şimdi gelelim o çocuğun kanalına da bir. Şuraya bir yazalım Miraç Keskin ha. Ha o videoyu silmiş zaten. O benden sonra bu birkaç iki üç gün önce falan atmış, sonra fark ettim. Bak. O, o videoyu silip arkadaşlar gerisine bu videoyu yap koymuş. Sonra bak bana itiraf atıyor.
Selamün.
Arkadaşlar şimdi gelin bakın. Yani ee, Hem benim videomu çal yani benim videomu çalıp bana suç atmış. Çünkü ben videoyu otuz Mayıs günü paylaştım. O da iki üç gün önce. Sanırım on yedi on sekiz Temmuz gibi ya dün ya dünden önce gibi bir şeydi. Arkadaşlar neyse, tabii ki de haklı olan benim arkadaşlar. Çünkü ben size bakın şöyle bir şey diyeyim. Haklı olan benim arkadaşlar. Çünkü o videonun orijinalini ilk ben çektim arkadaşlar. O videonun ilk ben o videosunun ilkini ilk videosunu ben çektim arkadaşlar. O o videonun orijinali orijinal hali beni. Benim videomun orijinali o arkadaşlar. O da benden sonra iki ay sonra falan koymuş. Yani bu zamana kadar koymuş. Ben ona yorum yazdım. Lan niye çaldın videomu diye. O da silmiş. Başkası kendisininkini yapmış arkadaşlar. Bir de video atıyor direkt abonesinden çıkın. Direkt abonesinden çıkıyor arkadaşlar. Bu benim videomu çalıyor. Sen de çıkın. Böyle diyor. Salak gerizekalı. Sonra da bana hem yani hem bana abone olmuşsun, videomu çalıp bana suç atıyor. Yani arkadaşlar ben kesinlikle yalan söylemiyorum. Bu kanalı gidip arkadaşlar ben zaten bu çocuğu kanalımdan direkt gizledim. Ama durun bir dakika. Ben şimdi bunun gizlilikte gizliliğinden çıkartayım. Çünkü benim videomu bu video o, o çocuk için atıyorum. Hem sizler için bilgilendirmek için hem de çoğu çocuk için. Haydi bakalım bu videonun yorumlarını ben açık tutuyorum. Hadi yaz bakalım. Arkadaşlar şimdi yorumlara yazın. Bakın kim haklıymış, kim şey kim kim haklıymış. Tabii ki de arkadaşlar biz haklıyız. Bakın çünkü ilk videoyu ilk ben çektim. Sonra o çekince videoyu bana suç atıyor. Lan videoyu otuz Mayıs günü paylaşmışım. Sen niye böyle diyorsun? Tamam bu, bu daha önce çektiyse tamam bu daha önce çektiyse bak haklı çıkabilir. Tamam bu daha önce çektiyse haklı. Tamam yani doğru çek yani doğru suç. Ben onun videosunu çalmış ola anlamına gelirdi. Tamam haklı, haklı olabilirdi o zaman. Ama bu benden sonra attıktan sonra niye bu bana suç atıp da videosunu paylaşıyor? Onu, onu bile bilmiyorum. Neyse arkadaşlar yani yani sadede geliyor. Hem benim benim videomu çalmışsın. Video ben videoyu yayınladıktan sonra iki ay sonra görmüşsün. Videoyu çek, çekmişsin. Sonra gelmişsin, yorum yazıyorum, kaldırmışsın. O kendi kendine yapmışsın videoyu. Sonra bana suç atıyor. Diyor ki asıl bunun abonesinden çıkın diyor arkadaşlar. Yani ne alaka, sen bana niye suç atıyorsun? Neyse arkadaşlar sadedimiz de böyle o çocuk için. Arkadaşlar şimdi ee, bu videomuzda bu kadar. Vallahi kısa video dedim, biraz uzun yaptım. Neyse video o çocuk için yaptım. Biraz açıklama yaptım böyle. Neyse arkadaşlar güle güle, hepinize güle güle, hoşça kalın.
Daha fazla bu kadar e, videoların videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepinize güle güle, hoşça kalın ve bay bay.